Herkese merhaba. Bugün sizlere memleketim olan Erzurum'un meşhur bir tatlısını yapacağım. Kadayıf dolması. Taze kadayıfımız olması gerekiyor. Yumuşak, sardığımız zaman kırılmaması için. Bol ceviz içi, iri, iri kıyılmış. Ben aslında dövmek gerekiyor. Bir poşetin arasına koyup kavanoz yardımı ile dövdüm ben bunları. Bir tatlı kaşığı şeker koydum. Fazla şeker koymuyorum. Zaten tatlı şerbet için atıldığı için çok tatlı olmasın diye. Bir de cevizleri iri iri ben dövdüm. Böyle yemesi daha lezzetli oluyor. Birazını sardım. Şimdi ben size göstereceğim nasıl sarılacağını. Yaklaşık yarım kilo kadayıf aldım bu arada. Ceviz içi de bittikçe ekliyorum buraya dövüp arasına. Ne kadar çok az koymanız size bağlı malzemesini. Bu şekilde sarıp difrizde tutabiliyorum. Önümüz malum Ramazan. Ramazan'da kolaylık oluyor. Çıkarıp yarım saat öncesinden bekletip buz çözülünce hemen bir iki yumurtaya, çırpılmış yumurtaya bandırarak güzel bir şekilde şerbetliyoruz. Şerbetini de önceden hazır etmiş oluyorum. Kavanozda bulunuyor Ramazan'da. Hepsini aşama aşama göstereceğim size. İyi seyirler. Evet. Bir parça kadayıf koparıyoruz şöyle. Bütün olacak şekilde. Gördüğünüz gibi. Elimizin avucumuzun ortasına koyuyorum bu şekilde. Hazırlamış olduğum cevizli, şekerli karışımdan bir parça koyup uç kısmına koyuyorum. Yavaş yavaş elimin içinde sarmaya başlıyorum. Sıkı sıkı olacak şekilde çeviriyorum. Evet, bu kadar. Yerine koyuyoruz. Tekrar gösteriyorum. Yine bütün olacak şekilde. Ben kadayıf dolmasının küçük küçük olunca daha lezzetli oluyor. Büyükleri sevmiyorum. Gördüğünüz gibi bir parça aldık. Bütün birbirinden ayrık değil, bütün olacak şekilde avucumuzun ortasına koyuyoruz. Cevizli içten koyuyoruz içine.
Uç kısmına koyuyoruz ve yuvarlamaya başlıyoruz. Sıkı sıkı, sıkı sıkı çeviriyoruz. Bu gördüğünüz gibi hazır. Tekrar yerleştiriyorum. Bir tane daha örnek. Daha sonra çırptığımız 2-3 tane yumurtayı, kadayıfları tek tek çevire çevire yumurtayı yediriyoruz. Komple içine atmıyoruz. Elimizde çeviriyoruz. Yediriyoruz yumurtayı. Kızgın yağ, bol kızgın yağın içinde kızartıyoruz. Arkalı önlü. İyice kızarana kadar içinde tutalım. Kızardıktan sonra bir derin bir kasenin içine alalım kızarttığımız kadayıfları. Çünkü üzerine şerbet dökeceğiz. Onu içinde şerbeti çabucak daha yoğun bir şekilde çekebilsin diye bir kasenin içine döküp soğuk şerbetini, hazırladığımız soğuk şerbeti üzerine döküyoruz. Deneyip yapanlara afiyet olsun. Mutfağıma abone olmayı, Bahar Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Beğenip kaydetmeyi, videolarımın devamını gelmek istiyorsanız kaydetmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgiler.